Evet, biraz heyecanlıyım. Afrika'ya gidiyorum, Somali'ye. Bu vlogda da nasıl çekeceğim bilmiyorum. Bu ilk vlog, başlıyorum. Evet, İstanbul Havalimanı'ndayım. Geldim.
Muaz şu an gerginliğini atmak için insanlara şakalar yapıyor.
Evet. Evet, adamın ben
<laughs> Pasaporttaki resmine benzemeye çalışıyor. Polise laf atıyor. <laughs> Polise laf atıyor.
Şöyle çekimler.
Topaloğlu muydu? Topaloğlu. Hayır iş olduğu için.
Topaloğlu doğru. 6 aydan daha az kalmış da. İnisiyatif alarak seni gönderiyorum. Ama dönemezsen inisiyatif bana ait.
Ya. Evet, uzun ve yorucu bir uçak yolculuğunun ardından Somali'nin başkenti Mogadişu'ya geldik. Şu an oteldeyim. Bugün başkentteyiz. Yarın sabah 8.45'te bir yere gideceğiz. Bilmiyorum, orada çekimler yapmaya başlayacağız. 2 gün çekim programımız var. Ülkeyi, yani şehri henüz gezemedik ama ilk izlenimlerime göre yani bence güzel bir yere benziyor. İnsanlar güler yüzlü burada da. Yani sadece çok nem var. Ben uçaktan ilk indiğimde nefes almakta 2-3 dakika çok ciddi zorluk çektim. Sonradan neyse ki her yerde klimalar var da iç mekanlarda sıkıntı yok. Evet, duygularınızı alalım Sefa Bey.
Özel jetimize bineceğiz.
<laughs> Özel jetimizin de kuyruğu yanmış.
Mogadişu'nun gülü, Baydoba'nın aslanı.
Yes, waa loo soo diray. Kii ma hadda aan dadkana dee waa loo soo diray.
Oho, internet. Nerede olursa olsun çalışkan öğrenci her zaman <laughs> çalışkan işte. Mogadişu'dan Baydoba'ya geldik. Yeni otelimize yerleştik. Burası diğer otelden daha iyi. Ekipmanları hazırladım. Çekime başlıyoruz.
Geziyorlar onlar da. Böyle çok fazla takmıyor burada.
Ha. Gördün mü? Sinek dışarı.
Somali'de çekimdeyiz. Arkadaşlarla birlikte. Türkiye. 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 Şimdi Somali'de bir medreseye geldik. Burada Kur'an-ı Kerim dağıtacağız. Çocuklar burada böyle bizi bekliyorlar. Bura çok sıcak, çok nemli. Kamera sürekli kapanıyor. Yani neredeyse kamera hiç açılmıyor bile diyebilirim ya. Her 10 dakikada bir klimanın önüne götürüyorum. Bakalım ne olacak. Koş abi.
Evet arkadaşlar, şu anda bozuk yollardan çok hızlı bir şekilde gitmek zorundayız. Sebebi ise buradaki El Şabab terör örgütünün hava kararır kararmaz kırsaldan kentlere inmesi. Ondan dolayı hızlıca bulunduğumuz, konakladığımız otele gitmeye çalışıyoruz.
Afrika'daki 3. günümüzden herkese selamlar. Şu anda oteldeyiz. Kahvaltı yapıp hemen çekime çıkacağız. Biraz yoğun bir programımız var. Bugün çekimin son günü, son çekim günümüz yani.
Abi bu kirli su arındırmadan mı kullanıyorlar?
Abi muhtemelen.
Yani bak. Hem de yağlanmış biliyor musun? İçinde böcekler de var. Yani maalesef imkan bu.
Proteinli.
Yani mesela dün de Muhammed Sayın Met Prodüksiyon'un kurucusu ve CEO'su normal suyu bile içmiyordu yani. Arındırılmış suyla elimi yüzümü yıkayacağım diyordu. Ben şahit oldum buna. Bu insanlar ne yapsın? Bak gel mesela Sefa her türlü doğal ortamda yaşayabilir. Şu suyu içecek gibi gel. Gel misin?
Met Bressol.
Burada kurbanlıkların çekimlerini yapıyoruz. Çok sıcak. Her videoda aynı şey diyorum ama çok sıcak.